Herkese selam arkadaşlar. İşlem başarılı sayfamıza hoş geldiniz. Ee, bu videoda P S beş konsolumuzda çektiğimiz fotoğraflar veya videoları internetsiz bir şekilde nasıl telefonumuza veya laptopumuza aktaracağımızı anlatacağım. Ee, arkadaşlar aslında çok basit bir yolu var ama bilmeyenler için söylüyorum. Bir tane flash bellek alacaksınız. Konsolumuzun arkasında iki tane U S B girişi var. Flash belleğimizi oraya takıyoruz. Fark etmez hangisi olsun. Aktarmak istediğimiz video veya fotoğrafın üstüne gelip şu Start düğmesine basıyoruz. Küçük düğme. E, copy to U S B drive diyor. E, copy diyoruz ve bekliyoruz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi çektiğimiz videoları, e, flash belleğe aktardık. Şimdi flash belleği laptopumuza takıyoruz. Gördüğünüz gibi kendisi bir dosya ayarlamış. P S beş adında. Giriyoruz. The Last of Us ve videolar. İşte bu şekilde arkadaşlar, e, kaydettiğiniz videolar veya fotoğrafları istediğiniz yere aktarabilirsiniz. İşlem başarılı sayfamıza abone olmayı unutmayın. Sorularınızı da yorumlarda bekliyorum.